Bir aritenoid kıkırdan başlayıp diğer aritenoid kıkırda sonlanan iki tane kasımız var. Şu gördüğün oblik sevrili kasa ne isim veriyoruz Aysima?
Musculus arytenoideus obliquus.
Musculus arytenoideus obliquus. Bir aritenoid kıkırdan başlıyor, diğerinde sonlanıyor. Bu bizim aditus laryngis'in kapatılmasında fonksiyonu var. Peki diğer kasımız hangisi?
Musculus arytenoideus transversus.
Evet, bu iki kas da aditus larynx'i kapatarak yutmanın ikinci evresinde larynx'i kapatıyor. Yiyeceklerin ve içeceklerin solunum yoluna gitmesini engelliyor. İki tane daha kasımız var. Onlar neydi arkadaşım?
Musculus aryepiglottica.
Musculus aryepiglottica dediğimiz kas. Musculus aryepiglottica cartilago arytenoidea'dan başlıyor. Cartilago epiglottica'ya gidiyor. Bir kasımız daha var.
Musculus thyroepiglottica.
Musculus epiglottica cartilago arytenoidea'dan başlıyor. Epiglot'a doğru gidiyor. Böylece yutmanın ikinci fazında hayati fonksiyonu olan larynx'in en önemli görevinde görev alan epiglot kıkırdağın ligamentlerini ve kaslarını görmüş olduk.